O Allah ki alemlerin yegane ilahı, Rabbi, o ki Er-Rahman Er-Rahim, Rahman ve Rahim'miş. Bu ne büyük bir müjde, bu ne büyük bir mutluluk. Madem Rabbimiz Rahman ve Rahim'dir, biz de inadına oyun bozanlık etmeyeceksek şayet korkacak bir şey yok demektir. Allah'tan gayrı oyunu bozacak, Cenab-ı Hak'tan gayrı hüküm sahibi, sistem üzerinde egemenliği bulunan hiç kimse yok. Şeytan gelir bir şeyler yapar hocam demeye aklınıza gelmesin. Cenab-ı Hak onu biz iyi olduğumuz sürece bize ilişemez kılmış. İnnehu leyse lehu sultanun alellezine amenu. Ben Cenab-ı Hak ile iyi olmak istiyorum. Onu tanımak, sevip saymak istiyorum hayatımda. Şeytan gelip bana rağmen, Cenab-ı Hakk'a rağmen bizim aramızı bozamaz. Öyle bir yetkisi, öyle bir egemenliği yok. Peki şeytan ne zaman aktif hale geliyor? Gel gel dediğimizde, şeytanlık için arandığımızda, kötülüğe kapı araladığımızda, işte o aralıktan giriyor. Kötülüğü planlamaya kalktığımızda. İnnemâ istezellehumu'ş-şeytanu بِبَعْضِ مَا كَسَبُوا. Cenab-ı Hak şeytan onları kazanımları dolayısıyla etkiledi, ayaklarını kaydırdı. Yoksa kul iyilik azminde olduğu zaman Cenab-ı Hakk'a sığındığında şeytanın ona ilişmesi dahi söz konusu değildir. Onu yoldan çıkarması, ona rağmen hele hele iradesi üzerine ipotek koyması, idaresini ele geçirmesi asla Cenab-ı Hakk'ın sözü yere düşmez. İnnehu leyse lehu sultanun. Onun bir egemenliği yok dedi. İnnemâ sultanuhu alellezîne yetevellevnehu. Onun egemenliği şeytana çağrıda bulunanlar, gel dost olalım diyenler, gel hele bir akıl ver diyenler. Ben kötülüğe karar kıldım, kötülüğe yöneldim, nasıl bir kötülük yapayım acaba diye fitne fucur ile dolanlar şeytanların etrafına üşüştükleri kimselerdir. Elem tera enna erselne şeyatîne alel kâfirîne teuzzuhum ezza. Cenab-ı Hak biz şeytanları kafirlerin üzerlerine salarız. Cenab-ı Hakk'ı yok sayan kimseler, Allah'ı görmezden gelen kimseler. Hele Cenab-ı Hakk'ı bir kenara koy bakalım dedi mi düşünce dünyasında, seküler düşünmeye başladı mı yeni tanrısı artık şeytandır. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا. Bir kimse şey Rahman'ı görmezden gelmeye kalktı mı Cenab-ı Hak diyor ki hemen hemen nuqayyid lehu şeytanen. Hemen şeytanı ona eşleştiririz. Nuqayyid lehu şeytanen. Fehuve lehu karin. O artık onun karini. Karin kankası demek. Artık o onunla beraber. Madem Allah'ın rahmetini, Cenab-ı Hakk'ın bereketini, Allah'ın hidayetini, sana önüne açtığı çığırı Rahmetiyle doğmayı, rahmetiyle yaşamayı ve rahmetine, bu kez sonsuz rahmetine ulaşmayı beğenmedin, sırat-ı müstakimden ayrılmak istiyorsun, kendine yeni bir güzergah çizmek istiyorsun. Burada sonsuzlaşmayı ümit ediyorsun. Hayallerini ve beklentilerini buraya odaklamak istiyorsun. Artık seküler dünyalarda güya çok geniş, halbuki çok sığ. Oralarda yelken açmak istiyorsun. O zaman Cenab-ı Hak sana kaptanı gönderiyor. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Dolayısıyla yönelim şeytanın kişi üzerindeki etkisinin önünü açar. İstahvaza aleyhimu'ş-şeytan. Cenab-ı Hak şeytanın onların üzerine binip artık egemenliği ele geçirmesi, artık onları sahiplenmesi, ne derse yaptırmaya başlaması. Bu kulun gönüllü olarak kapıldığı, gönüllü olarak girdiği ve istediği her anda çıkabileceği bir süreçtir. Ne zaman yeter ki karar versin. Artık hayır, Rabbime dönmek istiyorum dediği vakit Allah Azze ve Celle orada onu bekliyor. Ve bu hayatı boyunca böyledir.